Soruda when'li bir cümle var. When'li cümlenin içi eğer present'sa birinci kısım present veya future olur. When'li cümlenin içi past'sa birinci kısım ya past ya past perfect belki düşünebilir eğer süreç vurgusu da varsa demiştik. Şimdi burada şıklarda uyum ararsanız mesela when C şıkkında when her son starts school, okula başladığında the sister is thinking of, başladığı zaman o düşünüyor. Başladığı zaman düşünüyor, değil mi? Yani işe başvurmayı. Burada okula başlasın bir çocuk, işe başlamayı düşünüyorum tarzında bir cümle olduğunu düşünürsek C cevabımız doğru burada. Mesela B'de iki tane past var. Neden birinci kısım olmaz? Şimdi 30'a okula başladığında düşünmüştü diyemeyiz arkadaşlar. Okula başladığında düşünmüştü diyemeyiz. Yani bu when'li cümleye uygun olmaz burada. Şimdi başlıyorken de diyemeyiz. Adana'daki is starting de buraya uygun olmaz. Başlamış olduğunda düşünmüştü diyemeyiz arkadaşlar. Başlamış olduğunda sonrasında düşünme olmaz. Olay sıralaması buraya olmaz. Başlıyorken düşündü demeyiz arkadaşlar. Hani bu da anlama uygun olmaz. Burada en mantıklı cevap okula başladığında işe başlamayı düşünüyor tarzında Ceyhan'a gitmek lazım. Şimdi firmamız diyor 13. soruda next week, gelecek hafta. İki tane proje ve gelecek hafta ve now diyor ikinci kısımda. Ha, şimdi biz gelecek hafta yapılacak bir şey var ve şu anda bir şey yapıyoruz. Şimdi Edirne'ye bakarsanız gelecek zamanla ilgili planlanmış bir şey var. Is launching diyor. Başlatıyor. İki tane ürün başlatıyor. Başlatacak anlamında present continuous tense'in gelecek zaman için kullanımına. Bu yüzden de biz şu anda çalışıyoruz. Yani zaten buradaki now ifadesine sadece Edirne uyuyor, değil mi? Şu anda ne çalışıyor memurlarımız şu sıkı bir şekilde diyor. Buraya Edirne daha doğru olur. Şimdi in the last month, in the last month, son bir ay içerisinde diyor. In the last month present perfect tense ister demiştik, değil mi? Present perfect tense ister ve onun tadının kötü olduğunu düşünüyorum. Hatırlarsanız tatmakla ilgili şeylerde eğer sıfat varsa present kullanılır. Yani continuous yapılamaz demiştik. O da nerede var? C'de var. As I have eaten. Yemiş olduğum için son bir aydır. Son bir ay devam ediyor çünkü. I think it tastes awful. Kötü tattığını düşünüyorum. Burasının present olması gerekiyor, değil mi? Kötü tattığını. Çünkü sıfat gelmiş buraya. Sıfat geldiğinde present tense'le kullanılır. Continuous tense'le kullanmaz demiştik. O yüzden Ceyhan doğru cevap.